Ama iti, itiraf etmeliyim ki tehlikeliydi demiş Julie'nin kuzeni. Sakın bir daha böyle tehlikeli yolculuklar, yolcular yapmaya. Neyse, sizi görmek güzel. Haydi çantalarınızı eve bırakalım. Sonra da size çiftliği gezdirelim demiş. Üçü birlikte eve uğradıktan sonra atların yanına gitmiş. Atların yanına gitmiş. Kuzeni Julie ve Ripi'ye çiftlikteki atları tek tek göstermiş. Fakat onlar en çok midillileri beğenmişler. Diğer yarış atları da güzelmiş ama midillilerin şirin olması onların daha çok ilgisini çekmiş. Julie, Julie kuzenine midilli ile yarışa katılabilir miyim demiş.